Sigortalı çalışırken işsiz kalmış çalışanların maaşı arttı.
İşsizlik maaşına nasıl yansıyacak? Brüt asgari ücretten hesaplayacağız. En düşük şu anda 1431 liraydı, 2001 liraya çıkmış olacak. En yüksek 2862 liraydı, o da 4003 liraya çıkacak. Bundan damga vergisi kesildikten sonraki rakamlar 1986 ve 3972 lira olacak.
İşsizlik maaşı yeni iş buluncaya kadar derde derman olmasa da pansumana yarıyor. Asgari ücrete gelen zamla işsizlik maaşı da yeniden belirlendi. İşsizlik maaşı 10 ay boyunca kendi isteği dışında işsiz kalan çalışana veriliyor. Miktarı son 4 aydaki brüt maaşı belirliyor. İşsiz kalanın o maaşı alabilmesi için 30 gün içinde başvurması gerekiyor. İşsiz kalmadan önceki 120 günde sigorta priminin ödenmiş olması gerekiyor.
Bugün anlatacağımız konunun başlığını işsizlik maaşı oluşturuyor. Netice itibariyle işsizlik maaşı hepimizin hakkı. Çünkü çalışırken maaşımızdan hem bizim adımıza hem de işverenimiz adına işsizlik fonuna kesintiler yapılıyor. Tabii işsiz kaldığımızda bu fondan faydalanıyoruz ama işsizlik maaşı almak tabii çok da kolay değil. Bazı şartları var. O şartlardan biraz bahsedeceğim ve bir iki püf noktası size anlatmaya çalışacağım ki hem hak kaybı olmasın hem de hakkınız olan parayı alabilirsiniz diye. Birincisi tabii işsizlik maaşı alabilmek için istifa etmemek gerekiyor arkadaşlar. Yani herhangi bir sebeple istifa ederseniz, yani şunu da söyleyeyim, bu istifanın neticesinde kıdem tazminatı da almış olabilirsiniz. O zaman işsizlik maaşı alamıyorsunuz. Buradaki tek istisna, yani istifa etmekteki tek istisna haklı fesih şartları, onları anlatacağım. Öncelikle istifa etmeyeceksiniz. Yani sizin kendi istek ve kusurunuz dışında işten çıkartılmış olmanız gerekiyor işsizlik maaşı alabilmek için. Tabii bu şart yetmiyor. İkinci bir şart var. O da prim gün sayınıza bakılıyor. Son 3 yılınıza bakılıyor. Yani sigortalı olarak geçirdiğiniz son 3 yıla bakılıyor. Yani sizin son 3 yıllık sigortalılık, yani çalışma hayatınıza bakılıyor. Oradaki prim sayınızın en az 600 olması gerekiyor. Yani 599 olursa işsizlik maaşı vermiyorlar. Bu 600 günde tamamsa bu sefer bir 120 günlük bir şart daha devreye giriyor. Biliyorsunuz bu şart daha önce kesintisiz 120 gün çalışma şartıydı. 600 gün, son 3 yıldaki 600 gün kesintilerle olabiliyor ama son 120 gün kesintisiz şartı vardı. Yani 119 gün bile olsa sigortaya bildiriminiz işsizlik maaşı alamıyordunuz.
Mecliste bir düzenleme yapıldı. Bu kesintisiz şartı ortadan kaldırıldı. Onun yerine son 120 günde aynı iş yerinden çalıştığınızın bildirilmesi yeterli sayıldı. Dolayısıyla oradaki bazı mağduriyetler de ortadan kalkmış oldu. Tekrar edelim. İşten kendi istek ve kusurunuz dışında çıkartılmış olacaksınız. Son 3 yılda 600 gün priminiz olacak ve son 120 günde de aynı iş yerinde, yani 4 aydır aynı iş yerinde çalışıyor olacaksınız. İşten çıktıktan sonra bir aylık bir süreniz var. Lütfen bu süreyi geçirmeyelim. Bu süreyi geçirmek aslında hak düşürücü bir süre değil ama sizin hak kaybına uğramanıza sebep olabilir. Mesela diyelim ki siz 10 aylık bir işsizlik maaşı alacaksınız ama 2 ay sonra başvurursanız size 9 ay ödüyorlar. O yüzden o bir aylık maaşı kaybetmemek için işten çıktıktan sonraki bir ay içinde İşkur'a müracaat etmek lazım. İnternetten de müracaat etme imkanı bulunuyor. Bunu kaçırmayalım. Eğer 600 gününüz varsa, bu son 3 yıldaki süreye bakılıyor. 600 gününüz varsa 6 ay, 900 gününüz varsa 8 ay, 1080 gününüz varsa, yani son 3 yılın tamamında çalışmışsanız bu sefer 10 ay süreyle işsizlik maaşı alabiliyorsunuz. İşsizlik maaşı da şöyle hesaplanıyor. Son 4 aydaki brüt maaşınızın ortalaması alınıyor. Yani brüt maaşınıza bakılıyor. Bu brüt maaşınızın %40'ı size işsizlik maaşı olarak ödeniyor. Ama burada bir üst sınır çizmiş yasa koyucu. Yani sizin brüt maaşınız 10.000 liraysa siz onun %40'ı olan 4.000 lirayı işsizlik maaşı olarak maalesef alamıyorsunuz. Geçerli brüt asgari ücretin %80'inden fazla olamaz diyor. Bu parayı işte sizin priminize göre ki süre kadar alıyorsunuz. Bu süre zarfında genel sağlık sigortası primlerinizde yatırıldığı için hastanelerden siz ve bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler de rahatlıkla ayrılabiliyor. Şimdi tabii birincisi, emekli olurken istifa ederseniz işsizlik maaşı alamıyorsunuz. Biliyorsunuz kadınlar evlendikten sonra bir yıl içinde müracaat ederlerse tazminatlarını alıp ayrılabiliyorlar. Bu şekilde ayrılanlar da maalesef işsizlik maaşı alamıyor. Yine 15 yıl 3600 gününü dolduranlar 9 Eylül 1999'dan önce sigortalı olup onlar da ayrılıp biliyorsunuz kıdem tazminatlarını alabiliyorlar. Onlar da işsizlik maaşı alamıyorlar. Buradaki mantık sizin kendi isteğiniz dışında ayrılmış olmanız gerekiyor. Askerlikle ilgili bir püf noktası var. Onu da hatırlatalım. Diyelim ki siz işten çıkartıldınız. Askere İşsizlik maaşı almaya başladınız. 3 ay aldınız. Daha 7 ay daha alacaksınız. Ama o sürede askere gittiniz. Askere gittiğinizde işsizlik maaşınız kesiliyor. Ama askerden döndükten sonra bir ay içinde müracaat ederseniz kalan işsizlik maaşını da almaya devam ediyorsunuz. İşsizlik maaşı kaç kere alınabilir? Şunu söyleyelim. Diyelim ki siz son 3 yılda 600 gün şartını ve 120 gün şartını tamamladınız. İşsizlik maaşı aldınız. Daha sonra yeni bir işe girdiniz. Oradan da işten çıkartıldınız. Tekrar işsizlik maaşı alabilir miyim? Maalesef burada bu şartları yeniden arıyorlar. Yani son 3 yıldaki 600 günü yeniden doldurmanız gerekiyor. Fakat şöyle bir durum oldu. Diyelim ki siz işsizlik maaşı alırken bir iş buldunuz. Diyelim 10 ay alacaktınız, 5 ay aldınız ve bir iş buldunuz. Hemen İşkur'a müracaat edip iş bulduğunuzu bildirmeniz gerekiyor. Maaşınız kesiliyor. Sonra o işten işsizlik maaşı alamayacak şekilde, işsizlik maaşı alamayacak şekilde, yani istifa ettiniz diyelim. Kalan işsizlik maaşını da alabiliyorsunuz. Burada bir şeyi çok önemli hatırlatmak istiyorum. Mutlak surette işsizlik maaşı alırken eğer işe girerseniz gidip İşkur'a bildirin. İşkur bunu kendisi tespit ederse sonraki haklarınız ölebilir. O yüzden hani o maaşı da alayım, o maaşı da alayım diye düşünmeyin. İleride başınız yanabilir. Aldığınız maaşları faiziyle sizden geri isteyebilirler. O yüzden bu konulara da dikkat edelim.